Evet, bir diğer örneğimize bakalım arkadaşlar. Daha yine kitabın arkasından bir soru. Bir basit sarkaç, bir kütle asılı ve bir dış elektriksel alan uygulanıyor. Ve bu dış elektriksel alanın uygulanması ile birlikte sarkaç açılıyor ve bir durumdan iki durumuna geliyor ve o durumda kalıyor. Ve bu açı ölçülmüş, 15 derece olduğu görülmüş. Elektriksel alanın büyüklüğü verilmiş. Baktığımız zaman arkadaşlar, elektrik alan çizgilerin arasındaki mesafe aynı. Bu neyi gösterir? O uzay bölgesinde elektriksel alanın sabit olduğunu gösterir. Yani bu noktadaki elektriksel alan neyse bu noktadaki elektriksel alan aynı, bu noktada bütün noktalarda elektriksel alanın büyüklüğü aynıdır. Pekala. Şimdi öncelikle şunu düşünmem lazım. Bu M kütlesinin bir yükü var mıymış? Evet varmış. Neden? Çünkü kendisine bir elektriksel alan içerisinde bir kuvvet etki ettiği için sarkaç ilk durumundan ayrılarak 15 derecelik konumuna gelmiş. Peki yük pozitif midir, negatif midir? Pozitif olması lazım ki elektriksel alan ile aynı yönde hareket durumu gerçekleştiğine göre yükün pozitif olması gereklidir. O halde bu M kütlesi bir pozitif Q yüküne sahip. Peki yükün uzunluğu şurası L değeri, L değeri de 20 santim olarak verilmiş ve bu denge durumunda kaldığına göre bu yükün pozitif olduğunu düşündüğümüz yükün büyüklüğünü sormuş arkadaşlar. Ne yapacağız? Öncelikle denge durumu var olduğuna göre M kütleli Q yüklü cisme etki eden kuvvetleri göstereceğim. Birinci olarak kütlesinden dolayı bir ağırlık kuvvetinin mevcut olduğunu görüyoruz. Bir ipe bağlı olduğu için ipte bir gerilme kuvvetinin var olduğunu biliyoruz. Ve bir de ne dedik? Elektriksel kuvvet var ki bu yönde bir hareket gerçekleşmiş. Evet, ne diyor? Yük dengede. O halde etki eden kuvvetleri gösterelim. Bakın ipteki gerilmenin bu bileşen Y yönündeki bileşeni, bu da X yönündeki bileşeni. O halde kuvvet dengesini yazacak olursak FE eşittir Tx'tir ve MG eşittir TY'dir, öyle değil mi? Evet. TX nedir arkadaşlar? TY nedir? Bakalım TX ile başlayalım. Şu açı dış ters açı olduğuna göre 15 derece olacak. TX o halde T çarpı sinüs 15 derece eşittir FE. FE nedir? Yukarıda yazdığımız gibi Q çarpı E'dir. Pekala. İkinci denklemden de T çarpı kosinüs 15 derece eşittir M G'dir. İpteki gerilmeyi sormamış, benden Q'yu istemiş. O halde T'lerden kurtulabilirim. Her iki tarafa oranlayacak olursam tanjant 15 derece eşittir QE bölü MG'den Q'yu çekecek olursak MG tanjant 15 derece bölü E olur. O halde Q'ya bakalım. Kütlemiz yazmamışız, evet, 2 gram. O halde 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 çarpı G değerimiz 9,8 metre bölü saniye kare çarpı tanjant 15 bölü elektriksel alanda 1000'di değil mi? Evet, buradan bakalım Q kaç çıkıyor? Evet, 5,25 mikrokulomb gibi bir değer buluyoruz arkadaşlar. Yine bir benzer bir örneğimiz var kitabın arkasında. Bu sefer sarkaçta iki tane yük denge durumunda kalmış. M kütleli, Q yüklü. Denge durumu açısı burada 5 dereceymiş arkadaşlar. Pekala, ipin uzunluğu L. Evet, denge durumu gerçekleşmiş. Yük değerlerini vermiş soruda bu kez. 7,2 nanokulomb demiş. Nanoda 10 üzeri eksi 9 arkadaşlar. Evet ve denge durumu olabilmesi için L değerinin ne olduğunu sormuş. Yine kütlemiz aynı kütle. 0,2 gram. Pekala. Yine herhangi bir kütlemizi seçelim ve etki eden kuvvetleri gösterelim. İkisi de özdeş, aynı yükte ve aynı kütlede. Dolayısıyla hangisini seçtiğim fark etmeyecek. Etki eden kuvvetleri sırayla gösterelim. MG'miz var. Benzer yükte olduklarına göre ve bu denge durumu bu şekilde sağlandığına göre ikisi de aynı polaritede yüklenmiş. Yani ya pozitif pozitif ya da negatif negatif. O halde elektriksel kuvveti bu yönde çizdim. Bir de ne var? T var. Hemen T'nin bileşenlerini gösterelim. T'ye Ve Tx yine kuvvet dengesini yazacak olursak Ty eşittir mg, Tx eşittir ne olur? Fe olur. Şimdi Fe kuvvetini şurada bir düşünelim. Neydi? Elektriksel kuvveti bulmak istiyor isek yüklerimiz ve aralarındaki mesafenin karesini alıyorduk. O halde R kare yerine 2L sinüs 5 derecenin karesi olarak yazabiliriz. Evet, 2 nolu denklemden T çarpı sinüs 5 derece eşittir Fe. Bir nolu denklemden de T'ye ne olacak? T çarpı şekilden görüyoruz. Kosinüs 5 derece geliyor değil mi? Mg. Her ikisini oranlayacak olursak tanjant 5 derece eşittir Fe bölü mg olur. Fe'yi de getirip yerine yazacak olursak tanjant 5 derece çarpı mg eşittir Ke Q kare bölü 4 L kare sinüs 5 derecenin karesi olur. Buradan L kareyi çekecek olursak Ke Q kare bölü 4'ümüz var. Sinüs 5 derecenin karesi çarpı tanjant 5 derece çarpı mg değerleri getirip yerine yazacak olursak 9 10 üzeri 9 yük değerimiz 7,2 nanokulomb olarak verilmişti. Karesi bölü 4 çarpı sinüs 5 derece çarpı tanjant 5 derece çarpı kütlemiz 0,2 gram, hemen kilograma çevirdik. Çarpı G değerimiz 9,8 metre bölü saniye kare. Bu işlemin sonucu 0,3 metre olarak buluruz arkadaşlar. O halde bir dahaki derste görüşürüz.